Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Warhammer Vermintide ikide nasıl F P S arttırabilirsiniz onu göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, ilk olarak Windows'umuzun güncel olması gerekiyor. Bunun için arama kısmına Windows Update ayarları yazıyoruz. Direkt karşımıza çıktı. Sağ tarafta bulunan güncelleştirme denetme kısmına basarak herhangi bir güncelleştirmeniz varsa burada indir ve yükle olarak gözükecek. Onu indirip yüklüyorsunuz. Ardından bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Bunu yapıyoruz. Ardından aynı şekilde driverlarımızın da güncel olması gerekiyor. Bunun için sağ üstte videomuzun linkini bırakıyorum. Oraya giderek driverlarınızı güncelleyebilirsiniz. Bunu yapıyorsunuz. Üçüncü olarak sistem yapılandırmasına geliyoruz arkadaşlar. Buraya sistem yapılandırması yazdığım zaman zaten direkt çıkıyor. Ön yükleme kısmına geliyoruz. Ön yükleme kısmına geldikten sonra gelişmiş seçenekler. Bakın burada işlemci sayısının tiki sizde bu şekilde olacak. Buna basıyorsunuz ve buradan en sondakini seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapıp tamam dediniz. Uygula tamam deyip çıkıyorsunuz. Çıkarken sizden yeniden başlatmanızı isteyecek. Ee, bunu, bunu yaptıktan sonra yeniden başlatmanız lazım. Yeniden başlatıp tekrardan geliyorsunuz bilgisayarınıza. Arama kısmına güç ve uyku ayarları. Pardon, güç planını seçin. Güç planını düzenle. Güç planını seçine geliyorum. Sizde dengelidir büyük ihtimalle. Bunu buradan yüksek performans seçiyorsunuz. Eğer yoksa şu alt tarafta yüksek performans olabilir. Ee, yok yani yüksek performans alt tarafta da yoksa bu alt yanda plan ayarlarını değiştir var. Buna basıyorsunuz ve oradan yüksek performans bir plan açıyorsunuz. Ardından onu tıklıyorsunuz. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Yüksek performans olması çok çok önemli arkadaşlar oyunda. Gerçekten çok aşırı derece fark ediyor yani. Bunu da yaptık. Şimdi çalıştır yazıyoruz. Çalıştır'a şu kodu giriyorsunuz. Prefetch kodunu giriyorsunuz. Tamam dedik. Devam dedim. Bakın buradaki her şeyi C T R L A yaptım ve delete'ye bastım. Siliyorum arkadaşlar. Silinmeyenleri atla diyorsunuz. Bunları da sildik. Altıncı adım olarak Nvidia denetim masasına gitmemiz gerekiyor. Bunun için masa üstüne sağ tık yapıyorum. Nvidia denetim masasına geliyor. Geldikten sonra görüntü ayarlarını ön ayarla yap kısmı var. Buna basıyorum. Ve bakın burada benim tercihlerim kullan. Şu an kalitede mesela ben bunu performansa çıkıyorum. Bakın kalitede olduğu zaman köşeler daha düzgün ama performans çektiğim zaman daha böyle köşeler çizgili çizgili oluyor. Ama tabii görüntü daha çok akıcı oluyor. Bunu siz performansta kullanacaksınız. Ben şimdilik değiştirmiyorum. Benlik bir F P S sıkıntı olmadığı için. Ee, eğer ekranınız varsa da şu ayarı yaparsanız daha iyi olur sizin için. Masaüstü renk ayarlarına geliyorsunuz. Digital Vibrance kısmında yüzde yüz veya yüzde seksen arasında bir şey işaretleyin arkadaşlar. Ben yüzde yüzü kullanıyorum. Renklerin daha canlı olmasını sağlıyor. Çünkü oyunda görüntüleri düşüreceğimiz için bunu yükseltmemiz daha güzel bir görüntü sağlayacaktır bizim için. Yani en azından o açıkları kapatmaya çalışacaktır. Bunu da yapıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Ben uygulamayacağım. Yedinci olarak arama kısmına oyun modu yazıyoruz. Oyun modunu aç. Bastım. Açık zaten bende. Kapalıysa açıyorsunuz. Açtıktan sonra sizden bilgisayarınızı yeniden başlatmayı isteyebilir. Ee, eğer isterse buradan yeniden başlatıp tekrardan geliyorsunuz. Oyun modunu açtık. Arama kısmına oyun çubuğu yazıyoruz.
Yazamadım. Oyun çubuğunu da kapatıyoruz. Oyun çubuğu dediğimiz şey zaten Xbox Game Bar. Boşu boşuna çalışıyor zaten. Xbox'ta oynamadığım bir oyun. Ee, bunu kapatıyorum arkadaşlar. Xbox Game Bar'ı. Tekrardan bu kısma grafik ayarları yazıyoruz. Grafik ayarlarında burada size çıkabilir, çıkmayabilir. Çıkmıyorsa göz at diyerek işte göz atıyorsunuz, şeyine gidiyorsunuz. Program e, dosyalarının dosya konumuna gidiyorsunuz işte oyunun. Mesela gideyim. İşte buradan Vermintide ikiyi seçiyorsunuz. Mesela ben hatta ekleyeyim bunların hepsini tek tek. Bir daha eklemem lazım. Tek bu olmuyor. Devam ediyoruz. DirectX on iki olanı da ekledim. Yine devam ediyorum. Hepsini ekleyeceğim buradaki. Launcher kısmına geleceğim. Launcher şu, şu olanı ekliyorum. Bunların üçünü de ekledikten sonra bakın burada seçeneklerden yüksek performans seçiyorsunuz. Buna geliyorsunuz. Yüksek performans. Buna geliyorsunuz. Yüksek performans. Buradaki başka oyunlarınızda da bunları uygulayabilirsiniz. Şu an masa üstünde uyguladığım işlemleri bu arada her videoda işe yarar arkadaşlar. Bunların hepsini yüksek performans seçiyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkıyorum. Ve şimdi oyundaki ayarlamalara geçelim. Evet, oyuna girdiğimiz zaman ilk ana sayfası bu şekilde. Play'e bastığımız zaman direkt oyunun içine girecek. Burada biz şu an play'e basmıyoruz. Settings kısmına geldik. Quality Low'da. DirectX versiyonumuz DirectX on bir. bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Screen modumuz full screen aldık. E, V S N C kesinlikle kapalı. Burada X kapalı. Aynı zamanda Worker Traits bakın. Burada on yapmadım. dokuza çekiyorum. Accept dedim. Ve play kısmına basıyorum. Şimdi oyunun açılmasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi oyunumuza girdik. Direkt E S C'ye basıyorum ve Options kısmına geldim. Gameplay'de bakın şu üç şeyi kapatıyorsunuz. Head bobbing diye bir şey var. Off. Camera shake, player outlines hepsi off'ta. Bakalım. Hatta bu pardon. Bu player outlines'ı always on yapıyorsunuz. Bunu off'ta bırakıyorsunuz. Bunların hepsini bu şekilde yaptınız. Ardından video kısmına geliyoruz. Apply'ledim. Screen mode full screen bin dokuz yüz yirmi bin seksen, bunları değiştirmiyorum. Buradaki hiçbir şey bakın bu şekilde olacak buradaki her şey. Ee, eğer F P S'iniz çok düşmezse bu görüş açısını arttırabilirsiniz. Şimdi quality'ye geldik. Bunların ikisi low'da, low'sta. Bakalım. Resolution low'da, low'da, sıfırda, off, off. Zaten gölgelerin hiçbirini istemiyoruz. Bunların hepsi birde. Bakın şurasını arttırabilirsiniz. Height'ı alabilirsiniz. Bu da low'sta. Anti-aliasing none. Anti-aliasing none yaptığınız zaman bakın ne olduğunu size göstereyim. Keep change dedik. Bakın görüyor musunuz? Yukarıdaki şeyler falan titriyor. Bu ona yarıyor arkadaşlar. Mesela açalım onu, azalacaktır. Nerede?
Yani eğer mesela T T A'yı aldım. Keep change dedim. Bakın gördüğünüz gibi artık titremiyorlar. Bu ona yarıyor. Eğer F P S'iniz çok düşük değilse bunu açabilirsiniz. Çünkü eğer kapalı olursa çok fazla her şey titreyecektir. Mesela kapatayım. Şimdi daha iyi anlayacaksınız beni. Neredeydi? Bakın none yapalım. Bakın gördüğünüz gibi kapıya falan baktığınız zaman her taraf titrek bir şekilde oluyor. Buna yarıyor. Ama tabii F P S arttırdığımız, arttırdığımız için bunu kapatmamız gerekiyor. Bu şekilde ayarları yapacaksınız. Ben size tüm ayarlarımı göstereyim. Bakın bunu high'e çekebilirsiniz. Bu çok bir şey fark ettirmeyecek. Bakın bu şekilde hepsi off'ta gördüğünüz gibi. Yani bu ayarlamaları yaptığınız zaman F P S'inizi artmama gibi lüks yok. Zaten hepsini en düşüğe çektik neredeyse. Birkaç tanesi ait sadece. Bu şekilde F P S'inizi arttırabilirsiniz. Tabii önemli olan masa üstündeki işlemlerde. Bu arada masa üstündeki işlemleri e, birçok oyuna yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinde F P S arttıracaktır. Bu şekilde kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Herhangi bir oyunda sorunuz falan olursa yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.